Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir PES iki bin yirmi top açılımına hepiniz hoş geldiniz. Evet ümitlerim bomba gibi yepyeni bir top açılımı sizlerleyim arkadaşlar. Gençler, daha fazla top açılımları için like'lar gömdürüyoruz ve yorumlara da yazın bakalım. Sizler bu topları açtınız mı? Kimleri çıkartabildiniz? Hiç bekletmiyorum sizleri. Boom diyorum ve yorum ekranımız geliyor. Arkadaşlar dün Emrecan'la kapışma geldi. beşte Brawl Stars falan geldi. Onları da mutlaka izleyin. Günde iki video akıyoruz ve şimdi bakın gençler, özel temsilci diyoruz ve öncelikle İspa İtalya Ligi'nin takımı var. Ronaldo, Koulibaly, Skriniar, Ribery, Nainggolan, çok güzel bir takım var arkadaşlar. Ve bir de gençler taraftarın seçimi, görmüş olduğunuz gibi İspanya Ligi var. Ter Stegen, Ramos, Joao Felix, Odegaard, hepsi basınca yine uçacak isimler. Ve bir de haftanın takımı var arkadaşlar. Haftanın takımında da boom, Aubameyang var, Kevin De Bruyne var, Immobile, Şenzi, Lukaku, e, Alexandro var sol bek, Hysaj var sağ bek. Yani burada da güzel isimler var. Biz direkt tak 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 diye başlayalım. Şu bir. Yine iki bin MyClub parası falan yirmi top harcarız gençler. Bakıyoruz hocam, Cristiano de Johnson Ronaldo ile başlar mıyız? İtalya ve Koulibaly. Koulibaly ile başlıyoruz arkadaşlar. Tam bir makina. Görmüş olduğunuz gibi doksan dört basılmamış hali. Hoş geldin be Koulibaly. Tamamdır, Koulibaly'yi aldık. Şimdi burayı gönder diyoruz. Ve gençler, bırakın gelsin bakalım. Kim geliyor arkadaşlar? İspanya diyoruz. Boom, Joao Felix. İlk turdan. Arkadaşlar Joao Felix'i çıkarıyoruz. Hoş geldin Joao Felix. Basınca yüz yüz bir oluyor herhalde. Ama ona o kadar basacak oyuncuyu nereden bulacağız? Şimdi haftanın takımını da gönder diyelim. Haydi Konami. Bastır gel Konami. Durma Konami. Yürü gel Konami dedik. İngiltere. Kim lan bu? Oo, Kevin De Bruyne mü? Kevin De Bruyne. Boom.
Tamamdır arkadaşlar. Kevin De Bruyne'ü de sildik. Şimdi yine taraftarın seçimi İtalya diyoruz. Ve gönder hocam. Arkadaşlar Ronaldo diyecektim. Müslüman kral. Yaşlı kurt. Frank Ribery geliyor. Hoş geldin be Ribery. doksan iki Ribery geldi gençler. Şimdi taraftarın seçimi de la Vi İspanya diyoruz. Haydi. Bastır. Oğlum telefonum niye sessiz de lan? Ve bakıyoruz arkadaşlar. Kim lan bu? Manu kim ya? Ve Manu Garcia'yı da şöyle alıyoruz arkadaşlar. Manu Garcia. Bu neresiymiş? Şimdi sıra yine haftanın takımına gelmiş. Haydi hocam bir de Aubameyang'ı gönder. Evet gençler, haydi beyler, durma beyler, bastır beyler diyoruz. Boom. O kaleci Şenzi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Juventus'un kalecisi Şenzi de geliyor doksan iki overall'uyla. Oyun bitmeye geldi. Adamlar daha iyi oyuncular. İnsan şunları ilk başlarda verirdi. Ne kadar zorlanıyorduk be. Hocam ama Ronaldo'yu vermedin. Cristiano Johnson Ronaldo kudu. Ronaldo çılgın Ronaldo'yu vermedin. Evet gençler, bakıyoruz. Dybala mı lan? Lan Dybala'ya benzettim çakma Juventus formasıyla. R de Paul'müş. Ha bir de Juventus formasını giymişler ya. Evet gençler, bunu da aldık. Şimdi sırada haydi İspanya diyoruz. Sergio Ramos olabilir. Herkes olabilir. Ve kim geliyor? Boom. Boom boom. yirmi altı Juaneda Take geldi. Take. Takashi geldi. Akıllı adam geldi. Takashi'yi de aldık arkadaşlar. Şimdi haftanın takımını gönder diyoruz.
Ve haftanın takımında yine İtalya'ya gittik. Kim vardı İtalya'dan? Oo, Romelu Lukaku. Emrecan'ın adamı geldi. Lukaku geldi arkadaşlar, doksan bir. Ona da welcome babuş diyoruz. Ve haftanın takımı bitti. Artık full Ronaldo'nun peşindeyiz. Haydi hocam bir Cristiano patlat be. Bir Cristiano patlat be. Evet gençler, İtalya'ya gidiyoruz ve Cristiano de Johnson Ronaldo. Dıt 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 dıt. Ronaldo'yu çıkarıyoruz. Hoş geldin be Ronaldo. Gençler doksan sekizlik kartı basılmamış hali bile doksan sekiz adamın. Oha diyorum sadece. Evet, Ronaldo'yu da aldık. Çıkartacağımız kimse kalmadı la. Burayı da gönder diyor. Ve buradan da İspanyo Sergio. Sergio Ramosingen. Kaptan Ramos da çıkıyor. Herkesi çıkarttık abi. Gençler resmen sıfırdan bir on bir kurduk be. Oha. Evet, bir İtalya daha gönder dedik. Resmen sıfırdan bir on bir kurduk. Helal olsun. Gençler bir daha İtalya diyoruz. Ve bir Koulibaly daha mı? Makinaların makinası Koulibaly. Hoş geldin adamım. O zaman taraftarın seçiminden bir tane daha patlat diyoruz arkadaşlar. Ve taraftarın seçimi uçuyor di. Bir Joao Felix daha. <laughs> Güzel. Bir Joao Felix daha çıkarıyoruz gençler. Görmüş olduğunuz gibi doksan üç G F. Joao Felix. Hoş geldin be ya.
Şuradan da gönderelim bir tane daha. Haydi Konami. Bastır gel Konami. Durma Konami. Kaleci dondurma da geliyor. Av resmen var ya, Emrecan'a bir kışkırtma takımı kurduk ha. Donnarumma Emrecan'ın adamı. Joao Felix Emrecan'ın adamı. Lukaku Emrecan'ın adamı. Kışkırtma mod online. Evet gençler, bir tane de şuradan gönder. Bir Emrecan'a bir kışkırtma takımı hazırlayalım bir. Evet şöyle My Club dedik. Gönder dedik. Ve kim bu? Bakıyoruz gençler, Ferran. Ferran kim? seksen dokuz sağ açık. Onu da aldık. O zaman son iki topumuz diyelim, sonra bir takıma bakalım. Şurayı da gönder diyoruz arkadaşlar. Evet, kim geliyor e? İtalya ve bir Ronaldo daha. <laughs> Cristiano de çılgınsın, çılgınsın, kuduruksun, çıldırt bizi Ronaldo. Oha ya. Lan oyunun sonlarında nasıl bol bol veriyor ya. Ve son olarak da gençler İspanya'dan bir tane açıyoruz. Sonra takımımıza bakmaya gidiyoruz. Şöyle değişik güzel bir takım kurabiliriz var ya. Oynatmadığımız gençlerle falan özledik be. Burası Odegaard. Bu da basınca bayağı yüksek oluyor ama basacak bizde bara yok. Gençler bir takım kuralım, geliyorum. Ve üç, iki, bir, boom. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar takım karşınızda. doksan dokuz takım ruhu var. E, dört bin iki yüz otuz bir gücünde böyle çılgın değişik bir takım oldu. Joao Felix'i görüyorsunuz. Kevin De Bruyne'i görüyorsunuz. Koulibaly'yi görüyorsunuz. Mor Van Dijk'i görüyorsunuz. Donnarumma'yı görüyorsunuz. Yani böyle değişik Jordi Alba'lı falan bir takım oldu. Yine Ronaldo, Griezmann, Odegaard, Vidal, Çağlar var yine doksan üç gençler. Ee, onlar da bir deneriz. Böyle değişik güzel tatlı bir takım oldu. Arkadaşlar daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Buraya koyduğum videoları izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.